Yeni nesil çocuklarda şimdiki ufak çocukların bakın yapın sayılarına ruhları birdir. İşte on dörde beş, on ikiye üç, on altıya yedi, on bire iki, ona bir.
Hı hı.
Bunlar yeni çağı yönetecek çocuklar bunlar.
Özgüvenli çocuklar değil mi?
Özgüvenli ve desteğe ihtiyacı olan çocuklar. Doğru yönlendirilmeye.
Heh, bir de öyle. Evet.
Ruhları bir olduğu için kimisi bırakır, ittirmen lazım.
Hı hı.
Kimisi hiperaktivite, enerjisini toparlayamaz. O birin çünkü enerjisi dağınıktır. Bunlar odaklanma süreleri kısa, istikrarı olmayan, çabuk sıkılan. Yeni nesil çocukları doğru eğitecek öğretmen olduğuna inanmıyorum. Onları yönlendirecek pedagog olduğuna, bana kızacaklar belki ama inanmıyorum. Bu çocuklar fıtratı bilinmiyor. Ama fıtratına göre eğitim verilirse, ruhunun fıtratına göre yaklaşım sergilenirse biz onu sayılardan biliyoruz.
Hı hı.
O çocuk ciddi gelişmeler sağlıyor. Aile aktarımları, özellikle bazı sayıların bir, yediler, bu baba, baba kökenli, baba destekli olmak zorunda olduklarını bilmeliler. Kesinlikle ayrılmış da olsanız kardeşim gurur yapmayın diyorum ya. Adamlarla barışın, insan olarak barışın. Çocuklarınıza baba desteğini verin. Anne dönüşmeli önce, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Anne dönüşmezse çocuk dönüşemiyor. Anne baba dönüşmeli. Çocuklara doğru mesleklerle yönlendirirsek ömür boyu mutlu olacakları bir mesleğe sahip olurlar.
Değil mi?
Başarılı olursa bir çocuk işini severek, istikrarla yürürse, doğru döngü geldiğinde muhakkak mükafatını alır.
Hı hı.
Doğru farkındalıklı anne babalar bu çocukların eğitiminde çok önemli faktördür.
Hı hı.
Anne babalar kendilerini geliştirip çocuklarını çok iyi tanısınlar. Ellerinden geleni ama Allah ile bağlarını hep kuvvetli tutsunlar. Bunların ruhları bir.